Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Kale Seramik serisinde yine devam ediyoruz. Kale Seramik'teki tabii bugün takaslara bakacağız. Haftalık ne yapmış, yani alanlar, satanlar durumundaki takaslara bakacağız. Belirgin bir takaslarda geçen yayınlara söylediğimiz gibi yabancının hala da alımları devam ediyor sevgili dostlar. Tabii ki biz burada bir video yaparken tabii ki sizlerden güzel yorumlar da geliyor, kötü yorumlar da geliyor arkadaşlar. Biz burada insanları bilinçlendirmek amacıyla yaptığımız videolar arkadaşlar burada. Yani siz kalkıp hocam buradan aldırdınız hisse nereye kadar geldi, bir daha düştü, bir daha düştü demenizin bir anlamı yok arkadaşlar burada. Biz burada insanları bilinçlendirmek amaçlı videolar yapıyoruz. Kale Seramik'le ilgili de çok videolar yaptım. Kimisi diyor hocam sizin elinizde mal var. Hayır arkadaşlar, şimdi burada kimse kimseye mal verme derdinde değil. Kale Seramik zaten büyük bir şirket. Biz burada Kale Seramik işlerken sizlere hem grafikte söylüyoruz hem de Kale Seramik'in detaylarına bakıyoruz. Tekniğine, temelini incelemeye çalışıyoruz. Burada tabii ki sizlerden yapıcı yorumları bekliyorum. Yorumlar her zaman açığım. İyi kötü yorumları açığım. Ama tabii ki fazla seviyeyi aşmadan arkadaşlar. Tabii ki sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, bildirim zillerini açmanız ve bu akşam saat 8'de canlı yayınımız var. YouTube kanalımızda canlı yayınımız var. Buraya da gelirseniz çok çok seviniriz. Sizlerden gelen hisseleri orada YouTube kanalında değerlendiririz. Evet, hemen hızlı bir şekilde Kale Seramik videomuza geçelim. Şimdi Kale Seramik'le ilgili Cuma günü güzel bir yükselişler oldu. Tabii borsamızda 2 gündür güzel bir tepki varken yani Cuma günü %2,5 artış ve Perşembe günü %2'nin üstünde bir artış geldi. %4, %5'lik bir artış gördük. Bakın şuradan itibariyle şöyle bakalım bir endeksimize bizim ne kadar bir artış görmüşüz. %5'lik bir artış olurken Kale Seramik'te öyle bir artış görmedik. Tabii ki bunun nedenlerini konuşacağız. Ama Kale Seramik'te hala da yabancının ilgisinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Citibank tarafında takaslarda çok büyük, büyük bir toplama var. Bunu her yayında söylüyoruz. Yani bunu söylemeye devam edeceğiz. Biz gördüğümüzü söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve gördüğümü söylemekte de hiçbir zaman çekinmem. Ve endeksimiz iyi gidiyor. Son açıklanan biliyorsunuz Duran Hoca Moody's açıklamasında endeksin bize yaptığı açıklamada pas geçti. Hani gece yarısı bir açıklaması var. Tabi endeks kapanmıştı o zaman. Ben onu çok baz alacağını düşünmüyorum. BIST 100'ün endeksi. Ben pazartesi günü artık endeksimin 8000 üstüne atacağını ve 8160 çok çok önemli bir direnç noktamız. Oraya yerleşirsek artık 8500'ler 9000'lere doğru bir yolculuk başlar. Şimdi Kale Seramik'e bakalım. Kale Seramik'te de Endeksi konuştuktan sonra Kale Seramik'te %4.70'lik bir hemen hemen artış oldu. Yani Kale Seramik'te toptan artış olmuş oldu. Yani %5'lik endekste artışı Kale Seramik bir günde yaptı. Çünkü ertesi gün artışında bakın Kale Seramik çok büyük bir artış göstermedi. Hatta aşağı kadar geldi. Burada 68'lere kadar, 68-95, 69'lara kadar gelmişti. Zaten biz diğer videolarımızda ne diyorduk arkadaşlar? Yani 70 bandı çok önemli destek. Yani 70'in altı da var burada tabii ki ya. 67-68 bandları var. Buralarda gidip gelen bir şirket. Buralarda toplanan bir şirket. Ama artık yukarı doğru patlamasını bekliyorum ben. Ve Kale Seramik'le ilgili tabii ki en son nokta burada 77-78 bandımız çok önemli bir direnç. Buranın geçilmesi dahilinde, 78 bandının geçilmesi dahilinde hızlı bir şekilde şuradaki en önemli direnç olan 90 bandına kadar bir yükseliş görebiliriz. Yani kısa vadeli bir yükseliş görebiliriz. Ve orası da geçilirse Kale Seramik'te artık buradaki ana trend 113 ve 140'a kadar bir gitme potansiyelimiz var. Bunun nedenlerini de şöyle konuşalım. Nedenleri de şu arkadaşlar. Baktığımız zaman hala küçük yatırımcının elinde olduğu için Kale Seramik'i götürmüyorlar. Ama buradan da yabancının hala da ilgisi var. Bakın haftalıkta 1 milyon 600 bin lot kadar bir yabancı toplama var. Ve son günlük olarak 100 binlik bir alım var. Yani burada Citibank'ın 6 milyon 165 binlik bir lot sayısı var. Bizim en son yaptığımız yayında, bunu zaten kartlara atacağım. Hemen yukarıda kartlara atacağım. En son yaptığımız Kale Seramik videosunda Citibank'ın alımlarını herhalde 3,5 milyon falandı. Ve pardon 4-4,5 milyon falandı herhalde. Onu da kartlara atacağım arkadaşlar. Orada izleyin. Ve Citibank'ın hala ısrarlı bir toplayışı var. Arkadaşlar yani burada tabii ki baktığınız zaman ziraattan çıkışlar var. Evet, küçük yatırımcılar çıkıyor. Vakıftan çıkışlar var. Evet, küçük yatırımcılar çıkıyor. Vakıf, garanti, ziraat, iş yatırım. Yani bunlar küçük kuru çıkan küçük yatırımcılar arkadaşlar. Burada küçük yatırımcılar çıkarken buraya yabancılar hala da gelmeye devam ediyor. Neden acaba? Bakın yatırım fonlarının da ufak ufak topladığını görüyoruz. Burada çok böyle belirgin bir toplaması yok ama yani haftalıkta 20 bin lot kadar bir toplaması var yatırım fonlarının. Phillip Capital'in de son günde bir 35 binlik bir alım var. Yani Phillip Capital de burada toplamaya devam ediyor. Yani burada dediğim gibi yabancının Kale Seramik'e büyük bir ilgisi var. Hala da devam ediyor. Biz bunu videolarda zaten söylemiş size ve giderek Citibank'ın burada alımları devam ediyor. Biz artık burada ne bekleyeceğiz? Yani 77-78 bandının geçilmesi. Yani şurası çok önemli. 77-78 bandı geçilirse burada da düşenini kırmış olacak. Yani trend yukarı, bakın şuradan çektiğimiz zaman Hemen hemen bakın buradaki düşen trend çok bariz bir şekilde kırılması gerekiyor. Şöyle aldığımız zaman şöyle tam yukarıdan alırsak tam bu 140'tan almayalım arkadaşlar. Şuradan alalım ki çok 140'tan alırsak çok bize belirgin etmez. Yani burada kırılmış gibi görünür. Ama buradan aldığımız takdirde şöyle baktığımız zaman hemen hemen bir sınırda olduğunu görüyoruz. Yani 74-75 bandını görüyoruz. Ama yukarıdan 140'tan alırsak da burada şöyle aldığımız zaman trendi bakın bize kırılmış olarak görünüyor. Yani burada hala yatay ama bakın burada kırılmış olarak bir trend görünüyor. Çünkü biz bunun kırılması için dediğim gibi burada hala da trendin üstünde mesela 77-78 bandının üstünde olması gerekiyor. Şu anda zaten 73-74 bandında ama biz kısa vadede şuradan çekeceğiz. Buradan çektiğimiz zaman da hala daha düşenini kırmış değil. Şöyle baktığımız zaman bakın şöyle bak, evet. Şöyle bakarsak hala daha 74 bandı çok önemli olacak. Yani burada 74 ile dediğim gibi burada 50 günlük ortalaması kesişiyor. Yani burada 74 ve 76 bantları çok çok önemli olacak. Buranın üstünde kalırsa hızlı bir şekilde Kale Seramik'te 90'a doğru bir hareket olabilir. Tabii ki yakın takip edeceğiz bu hafta Kale Seramik'i. Yabancıların alımlarına bakacağız. 2 günde bir, 3 günde bir videolar yapmaya çalışacağız arkadaşlar bu hafta Kale Seramik'le ilgili. Tabii ki sizlerden ricam kanala abone olmanız, bildirim zillerini açmanız ve yorum yapmanız. Ama tabii ki yapıcı yorumlar alta yazmanız. Kale Seramik'le ilgili hocam daha videolar istiyoruz diye yaparsanız Kale Seramik videoları devam edecek. Herkese bol kazançlar diliyorum sevgili dostlar. Bir hatırlatma daha yapayım. Son bir hatırlatma daha yapayım. Saat 8 gibi canlı yayınımız olacak. Sizlerden gelen hisseleri burada değerlendireceğiz. Herkese bol kazançlar.